İşte Minecraft dünyasındayız. Seyirler. Oh be, spamlandık. Yalnız ne yapacağız? Biz gelene kadar hava kararmış bile. Resmen. Sen öyle görüyorsun. Ne alaka? Arkadaşlar böyle algara aldırmayın. Ben yaptım. <laughs> Kendim başardım. Görmüştüm de. Neyse. E ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Gerçi arkadaşlar flash açmayı unutmuşum. Ee, gerçi sabahken ev yapma vaktimiz var. Yani hava karardıktan sonra hava kararmaya başladı. Olamaz. Ev yapmamız gerekiyor. Crafting kit yap. E ne dersin, bir dakika. Bakmam lazım envanterime. Hadi yap. Hani oyunda bedava e, neydi? Sürpriz şey veriyorlar ya, elmas vermişti. Ben de elmas crafting yaptım. Çok akıllıca. Hadi bir şeyler yapalım. Hiçbir şeyimiz yok ki. Büyük tahtadan kılıç yapsak. Peki. Oldu. Yalnız bu tahtadan bir şey olmaz. Şunu al, envanterine attım. Teşekkürler. Akşam oldu, zombiler çıktı. Ver şu kılıcı. Ay, ay, ay. Ay, içinden elmas çıktı. Arkadaşlar şey elmas diye bir şey bulamadım. Bunu elmas gibi düşünün. Neyse. Elmas buldum. Steve gel. Benim gerçek adım Ebi. E işte Ebi gel. Bu ne? Bir dakika, senin sesini duyamıyorum.
He, şeyin kapalı. Ee, neydi? Şeyin kapalı değil mi mikrofonun? Mikrofonunu aç. Heh, açtım. Tamam. Bu elması ben alayım mı? Al. Teşekkür edeyim. Envanterimi alayım bari. Şunu da sen al bari. Yapacak. Ugh. Kafam yarıldı. Bizim acil ev yapmamız lazım. Şu crafting'i alalım da. Peki. Şunu. Arkadaşlar özür diliyoruz. Miniş düştü. Neyse. Ee, şey. E, yün çıkmış da yatak yapabiliriz. Tamam hadi yap. Crafting çıkartayım. Çıkardım. Tamam buraya koydum. Hadi. Bekliyorum seni şurada. Hava iyice kararmaya başladı. Zaten karardı. Hadi. Hızlı ol. Mor yatak yaptım. Tamam. Envanterimi alayım. Tabii gelirse. Girdi. Tamam şunu da kırayım. Oldu. Hadi hadi. Tamam çıkardım. Odun yap. Odunu şey yapacağım. <laughs> Oldu. Tahtamız var. İyi. Çup çup. Hadi hadi. Kırıyorum şunu. Oldu. Hadi. Ev yapmaya başlayalım. Tamam. Tahtayı çıkardım. Şunu şuraya koyayım. Oh, oldu bitti sonunda her şey yer. Uh, yumuşağa benziyor. Uh, çok yoruldum. Uyuyabiliyor musun? Evet. Tamam. Sabah olunca.